Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Durmuşoğlu. Boğaziçi Üniversitesi Kimya Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün size Boğaziçi Üniversitesi ve Kimya Mühendisliği bölümünden bahsedeceğim. Boğaziçi Üniversitesi Kimya Mühendisliği Bölümü bin dokuz yüz elli sekiz yılında Robert Kolej Yüksek Mühendislik Okulu kapsamında kuruldu. Ee, Kimya Mühendisliği Bölümü, Mühendislik Fakültesi'nde bulunan altı mühendislik bölümünden bir tanesidir. Ana yerleşkesi Kuzey Kampüs'te bulunan Kare Blok'tur. Ee, Kimya Mühendisliği bölümünde birinci ve ikinci sınıfta temel mühendislik dersleri alıyoruz. Bunlar matematik, fizik ve programlama gibi dersler. Özellikle üçüncü sınıftan itibaren bölümün kendi derslerini almaya başlıyoruz. Bunlar e, reaksiyon kinetiği, ısı ve kütle aktarımı, termodinamik gibi dersler. E, en son sene yani dördüncü sınıfta da tüm bu öğrendiğimiz dersleri düşünmemiz gerektiren ve değerlendirmemiz gerektiren bir dizayn dersimiz var. Bölümümüzün geniş bir çap ve yan dal imkanı var. E, temel bilimlerle ve çeşitli mühendislik dallarıyla çap ve yan dal yapabiliyoruz. Bölümümüzde e, dört dalda çeşitli araştırmalar yapılmaktadır. Bunlardan ilki biyomoleküler mühendislik, diğeri katalizör mühendisliği, üçüncüsü polimer mühendisliği ve dördüncüsü proses mühendisliği. Dördüncü sınıfın sonunda bir mezuniyet projemiz oluyor ve bu projeyi yaparken her öğrencinin ya da her öğrenci grubunun bir danışman hocası oluyor. Araştırmalarını bu danışman hocanın yardımıyla yapıyorlar ve en sonunda bu proje bir kurula sunuluyor ve kişi mezun oluyor. Bölümümüzde altmış gün zorunlu staj bulunmakta. Bu stajı yurt dışında, yurt içinde ya da yurt dışında yapabilirsiniz. Bu staj en az yirmi gün üretim alanında olmak zorunda veya çevre yönetimi, üretim yönetimi gibi konularda da olabilir. Ayrıca geçen yıllarda başlanılan bir mentor programımız var. Mesela benim de bir mentorum var. Bu mentorlar bölümden mezun olmuş, şimdi endüstride çalışmakta olan insanlar ve öğrenci ve mentor programları hem bizim için hem de eski mezunlarımız için oldukça eğlenceli ve faydalı bir program.
Merhabalar, ben Boğaziçi Kimya Mühendisliği'nde üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık olarak bir senedir de öğrenci temsilciliği kurulu görevini yürütmekteyim. Neden kimya mühendisliği Boğaziçi dersek, bu anlamda en iyi okulun burası olduğunu düşünüyorum. Üniversitemizin eğitim vermek anlamında gerçekten yeterli olduğuna girdikten sonra daha çok inandım. Çünkü burada ezberden uzak bir eğitim var. Yani Bu olay çok fazla okulda yok ve biz açık kitap sınavlara giriyoruz. Ve bu anlamda problem çözme tekniğiyle gerçekten tüm kaynaklarımız elimizdeyken baş başa kalıyoruz. Bu anlamda okul gerçekten öğrencisine güvendiğini ve öğrencisini gerçekten bir mühendis olarak yetiştirmeyi hedeflediğini gösteriyor bence. Bölümü mühendislik yazmak istiyordum zaten. Kimya mühendisliği de kimyayı sevdiğim için biraz ilgimi çekiyordu. Bu anlamda e, sektörde de bana güven veren insanlarla konuştuktan sonra, işini seven insanlarla konuştuktan sonra iyice ikna olduğumu söyleyebilirim. Bu bölümü seçerken kaygılarım e, eğitim dilinin İngilizce olması konusundaydı. Ama verilen hazırlık eğitimi doğrultusunda yani bu konuda genel olarak hiçbir problem yaşamadığınızı fark ediyorsunuz. Bölümde aldığımız eğitim aslında bir anlamda bizi hayata da hazırlamış oluyor. Çünkü burada zaman planlamasını öğreniyorsunuz, takım ruhunu öğreniyorsunuz, birlikte beraber bir iş yapmak ne demek, başka fikirlerle beraber çalışmak ve bunun için bir uyum yakalamak gerekiyor. Bunu yakalamayı öğreniyoruz aslında.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre Öğrendil, Boğaziçi Kimya Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Mezuniyet sonrasında bir M B A programına katılarak e, kimya mühendislerine uygun olan yönetim alanlarında çalışmayı planlıyorum. E, bölümde bölüm derslerinin yanı sıra e, istediğimiz seçmeli dersleri de alıp e, lisans programındayken e, kendi programımızı tasarlayabiliyoruz. E, örneğin ekonomi dersleri zaten e, halihazırda aldığımız derslerden ve bu da e, benim e, mezuniyet sonrasında M B A programına katıldığımda avantajıma olacak bir durumdur. Bir kimya mühendisliği öğrencisi olarak şunu söyleyebilirim ki üretimin olduğu her yerde kimya mühendisliğinde işi vardır.
Eğer üst düzey mühendislik eğitimi almak istiyorsanız hepinizi Boğaziçi Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümüne beklerim.
Boğaziçi Kimya Mühendisliğini yazmayı düşünen adaylara tavsiyem, ileride iyi bir kariyer planı yapmak istiyorsanız Boğaziçi iyi bir başlangıç.
Siz de hem iyi bir yönetici hem de iyi bir kimya mühendisi olmak istiyorsanız Boğaziçi Üniversitesi Kimya Mühendisliği doğru tercih.